Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Bursa'nın Yıldırım ilçesine bağlı tarihi Cumalıkızık köyündeyim. Şu anda görüyorsunuz incin top oynuyor. Ee, koronadan dolayı e, Cumalıkızık şu anda kapalı. Ramazan olması, Ramazan'dan dolayı ve e, koronadan dolayı. Gerçi Ramazan da olsa çok fark etmiyor çünkü geçen senelerden biliyorum. İnanılmaz derecede turist geliyor buraya. Normalde burada adım atamıyorsun. Ama ne yazık ki şu anda bomboş. Seviyorum olsun, güzel bir yer. Osmanlı'nın ilk köylerinden çok güzel bir köy. Şöyle sizler için gezeceğim. Normalde e, bu tezgahlarda şey var, satış var. Yani köylülerin kendi elleriyle ürettiği ürünleri satılıyor. Selamünaleyküm abi. Hayırlı Ramazanlar. Normalde e, buralarda yürünmüyor bile. O kadar kalabalık oluyor ama şu an bomboş. Tarih sevenler, tarihi yerleri sevenler için Cumalıkızık güzel bir yer. Ulan şehri Bursa seviyorum seni. Selamünaleyküm abi. Hoş bulduk abi. Arkadaşlar seni çok seviyorum yani. Evet. Burada başta Cumhuriyet olmak üzere birçok film çekildi. Güzel. Tarihi bir yer. Paşam ne yapıyorsun? <laughs> Normalde buralar kahvaltı salonları. Ama neyse kapalı. Hem Ramazan olması hem koronadan dolayı şu an Cumalıkızık bomboş.
Yani normalde e, daha önce de ben buraya geldim birçok kez. Ramazan da olsa e, yabancı turistler geliyor. Turist ağırlıklı bir yer burası Cumalıkızık. Yani yabancı turistlerin çok sevdiği, Bursa'ya gelirken en çok geldikleri yer Cumalıkızık. Güzel yani, tarihi mekanlar sevenler için çok güzel bir yer. Şöyle ayrılıyor. Tam bu tarafa ayrılıyor. Burası Cumalıkızık'ın meşhur Cin Aralığı. Dünyanın en dar sokağı. Giriyoruz. Ee, arkadaşlar kamerayı ön göğsüme takmam gerekiyor. Çünkü çok dar bir sokak. Bu şekilde çekim yapamam. O yüzden şimdi Cin Aralığı'na giriyoruz. Burası e, Cin Aralığı Sokağı. Dünyanın en dar, en dar sokağı diye geçiyor. Cumalıkızık'ın, Cumalıkızık köyünde. Şimdi girdik. Yani yaklaşık elli santimlik bir e, sokak. Çantamla giremediğim için çantamı çıkardım. Öyle. Tekrardan baştan girdim. Hemen buradan çıkınca karşınızda küçük, çok güzel tatlı bir bahçe var. Kahve, kahvaltı bahçesi. Gözlemeleri meşhur. Köylü kadınların kendi yapmış olduğu marmelat, reçel tarzı şeyler de burada çok meşhur. Selamünaleyküm amca. Hayırlı Ramazanlar. Çok güzel bir yer. Şöyle ayrılıyor. Tam bu tarafa ayrılıyor. Sizin için gideyim. Zaten daha sonra keserim uzun olan yerleri. Yani kapalı olduğu için de e, çok videoyu uzatmak istemiyorum.